Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sınav haftasına resmen çalışmaya başlıyoruz. Günlerimiz 21 Aralık Perşembe'yi gösteriyor. Ben bugün okula gitmedim ve saatlerimiz de 1. Ben ders çalışacağım. Yani nereden nasıl başlasam? Şöyle elimde tarih notlarım var. Tarih çalışacağız bugün. Onun dışında edebiyat fasikülüm var. Bir de psikoloji fasiküllerim var. Bunun da ikinci fasikülü kayıp. Onu da bugün buradan bulmaya çalışacağım. Hadi hayırlısı. Yani inşallah çıkar bir yerden. Çıkmazsa Deren'den falan alacağım. Yani bu sene ben o kadar sınav haftası ciddiyetini yaşamıyorum ki. Bir öncekinde de böyleydi. Yani hiç hani sınav haftası gibi değil de böyle hani quizler falan oluyormuş gibi hissediyordum yani. Hiç o ciddiyet, o stres falan hiçbir şey yok. Muhtemelen bunu ben şeye bağlıyorum. Derslerimizin matematik dışındakinin hepsinin sözel olmasına bağlıyorum. Çünkü hani ezber yapıyoruz ya, sadece böyle bir şeyi anlamak için çaba sarf etmiyorum yani. Sadece okuyorum, yazıyorum, ezberliyorum. Herhalde o yüzden onun stresi yok, gerginliği yok. İşte arkadaşlar TM böyle oluyor. Ve tabii bizim de dezavantajımız çok fazla ezber olması. Ama bir şekilde bir şey yapıyoruz. Anladınız. Yani derslerimin hepsi birbirinden üşendirici olduğu için hangisine nereden başlasam bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Ama ilk psikoloji ve felsefe sınavım var pazartesi günü. Aman ne pazartesi, çarşamba günü. O yüzden psikolojiyi çalışmak aslında daha mantıklı olur diye düşünmekteyim. Bu arada zaten hani sınav konuları şey, ne denir ona? Bir önceki sınavın da bir kısmı var. O yüzden elimde özetlerin yarısı falan var aslında yani. İlk bir psikoloji özetimi bulacağım. Bir önceki sınav haftasından kalan. Aynen buldum. Şöyle bunları buldum. Bunlardan şimdiki sınav konularına dahil olanlarını alacağım. Sonra da diğer, yani şu an bu sınavki özetimi çıkarmaya başlarım. O şekilde. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir şey yaptım. Aldım fasiküllerimi ve değerlendirme bildirim formunu da açtım. Yani çıkacak işte konu dağılımlarının puan yüzdelerini falan. Fasikülümden teker teker konu başlıklarını işaretleyeceğim. Şu şu kadar puan diye. Ona göre önem vereceğim. Yani daha doğrusu önemiyle öncelik vereceğim. O şekilde yani. Bence böyle yapmak daha hızlı gitmemize yardımcı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden hemen başlayacağım bununla. İlk olarak birinci fasikülden başlıyorum.
Made me wanna leave, made me wanna die. It was all a dream, got lost in your eyes. I could never leave when you were by my side. You always made me feel like it wasn't enough. Oh baby, you feel like torture. After all this time, you're just a liar. You're burning in me just like fire. I'm just driven by my own desire. You know how to get me on my knees. All you want
Evet arkadaşlar, şimdi puanlamayı yaptım ve özet çıkarmaya başlayacağım. Yani şu şekilde bir önceki sınavdaki konuyla aynı olan yerleri bir önceki özetimden copy paste yaptım. Bir daha yazmayayım diye. Şimdi diğerlerini yazmaya başlayacağım.
is for To beg you please. You know how to get me on my knees. All I want is for you to love me. Ooh. Tell me, baby, do you like the way you're torturing me? Ooh. Tell me, baby, do you ever feel like you could love me? Ooh. Tell me, baby, do you like the way you're torturing me? Ooh. Tell me, baby, do you ever feel like you could love me?
Herkese selam arkadaşlar Cuma gününden. Gerçi Cuma da Cuma oldu, cumartesi. Videoyu gece çekiyorum. Yani neden bu saate kaldın, hani ruh hastası mısın falan diyecek olursanız. Yani ben de bilmiyorum. Ama hayat. Ama yani dedim hadi bir çalışalım. Çünkü eğer çalışmazsam da kendimi vicdanen pek rahat hissetmeyeceğim. Çünkü sınav haftası geliyor. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, hop çarşamba sınav haftası var. O yüzden yani elim mahkum. Dün psikoloji çalıştım ve psikolojiyi bitirdim arkadaşlar. Ama size tam çekmedim. Çünkü bir süre sonra Deren'le çalışmaya başladık. Ama zaten yani farklı bir şey de yapmadım videoda çektiğimden. Yani full yazı, ezber, yazı, ezber aynı şey. Şimdi bugün ne yapacağız diye soracak olursanız eğer bana. Ben bugün analitik çalışacağım. Çünkü şunu fark ettim. Analitik hakkında bilgim var. Anlıyorum. Ama onları bir toparlamam gerekiyor. Yani bir hepsini bir baştan aşağı sırayla görmem gerekiyor. Çünkü nerede ne yapmam gerektiğini şaşırabiliyorum. O yüzden de bir bilgiler tazelensin, bir her şey toparlansın, hayat bayramı olsun hesabı. O yüzden ilk olarak analitikle başlayacağım. Onda da konu anlatımı izleyeceğim zaten. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen hesabımı bırakayım şuraya bir yere. Hadi buraya bırakayım. Lütfen takip edin çünkü bundan sonra çok aktif olmak istiyorum Instagram'da. Bunu da en son bir yıl önce falan söylemiştim ama artık hayır arkadaşlar, ben çok değiştim. O yüzden lütfen beni Instagram'dan takip edin. Söz veriyorum bu sefer aktif olacağım. Yani beni daha çok görmek istiyorsanız, yani çok fazla yazıyorsunuz yorumlara. Yok işte haftada bir video çok az, 10 dakika çok az, 15 dakika çok az, 20 dakika atıyorum, 20 dakika çok az. O yüzden arkadaşlar beni daha fazla görmek istiyorsanız hop hop Instagram'a gelebilirsiniz. Sonra başka nereye gelebilirsiniz? TikTok'a gelebilirsiniz. Bakın hatta açıp göstereyim size TikTok'umu da Instagram'ımı da. Linkini de aşağıya bırakacağım. Hiç yazmakla da uğraşmayın. Hop açıklamaya tıklayın, hop linke tıklayın, hop takibe basın.
Hadi bakalım bu işi kapatalım. Videoyu izleyen herkes takip ederse çok sevinirim. Yani takip etmezseniz ne olacak yani? Çünkü takip edince bir şey kaybetmiyorsunuz diye düşünüyorum. Aksine kazanıyorsunuzdur belki de. Belki de story'de attığım bir kazağı çok beğenirsiniz ve bir anda hayatınızda aradığınız bu It Girl iteminin bu olduğunu düşünürsünüz ve alırsınız. Hop bakın bir kazanç. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Duru Üstü Instagram'dan takip ediyoruz. Ay bir saniye, konuşurken kafam dağıldı. Durun, hesabımı gösterecektim. Hemen gençler, takipler atıldı mı? Hop bir de hop bir de. Hadi bakalım. Bir de hemen TikTok'a şöyle takipler atılsın bakalım. Şöyle şöyle hop bir de hop bir de zaten ekranda yazıyordu. Ya dediğim gibi arkadaşlar zaten linki falan var yani. Evet, günlük reklamımı da, pardon ne günlüğü, haftalık reklamımı da yaptığıma göre ve sizler de beni takip ettiğinize göre artık analitiğe geçebiliriz diye düşünüyorum. Hemen iPad'imi çıkarayım. Hemen şöyle analitik geometri 11. sınıfı yapıştırdım. Buradan matematiğin güler yüzü izliyorum ben hep. Oo. Siz de şu saat yazısını görüyor musunuz gençler? O bir tık fazlaymış sanki. O olmasın da o zaman hemen bir rehber matematik var. Bir ben şunu izleyeyim. Kalanlara da başka zaman bakarım yani. En azından bir başlamış olayım. Bir başlangıç yapılsın. Mesela bence YouTube kanalı olanlara premium ücretsiz verilmeli. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, video bitti. Şimdi ne yapsam diye düşünmekteyim. Ay o kadar da üşeniyorum ki. Tamam, buldum ne yapacağımı. Tarih çalışacağım. Saat o kadar geç ki kendimi ciddiye alamıyorum. O yüzden plan da yapmadım adam akıllı yani. Hiç to do listime falan şey yapmadım. Çıkarmadım, yazmadım. Şuradan tarih özetimi alıyorum. Şuradan da to do listimi alıyorum. Şimdi tarih çalışacağım. Ondan önce de bir yazayım şuraya ne yaptığımı. Sonra hiçbir şey yapmamış gibi hissetmeyeyim. Hop, tikimizi attık. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar lütfen. Civcivlere bakın. Çok tatlılar. Böyle bir to do list. Biliyorsunuz zaten artık yani.
Artık biliyorsunuz. Beni izleyip de bunun benim markam olduğunu bilmeyen var mı bilmiyorum. Eğer bilmiyorsanız da sizin şansınızı çok az sayıda bunu dile getirmediğim videolardan birine denk gelmişsiniz demektir. Arkadaşlar zaten ara sıra yorumlarda görüyorum alanların yorumlarını. Çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Size bir sayfanın hissiyatını hissettirmek çok isterdim. Yani keşke ekrandan anlayabilseniz ne kadar kaliteli olduğunu. Çok kalın. Sharpie ile yazıyorum. Arkaya geçirmeyeceğini biliyorum. Yani bir sonraki sayfada Sharpie lekesi olmayacağını bilerek yazıyorum. Alın. Alın, zaten yok. Bakın en az kalbimiz kadar temiz. Daha nasıl anlatabilirim? Bir sayfanın kalınlığı başka bir yerden alacağınız to-do listin iki yaprağının kalınlığına falan denk geliyor. Yani çok ciddiyim. Onun da linki aşağıda. Fiyatları da hala güncellemedim. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Sadece bu da yok. Ürünleri inceleyebilirsiniz. İki tane tarih var bizde. Bir tanesi seçmeli tarih, diğeri normal tarih. Bu özet seçmeli tarihin özeti. O yüzden hemen seçmeli tarih çalış diyorum. Ondan sonrasına bakarız şimdi. Bir önce bunu yapalım. Hemen başlıyoruz.
Todo me recuerda a ti. Las caricias y los besos que te di dicen algo más. Dicen algo más y es que ha pasado tanto. Todavía pienso lo que pasaba en mi cuarto. Te imaginaba ya con vestidito blanco.
Evet arkadaşlar, tarihi de yaptım. 2 sayfalık bir özet çıkardım kendime. Kalanlara ertesi gün falan devam ederim diye. Şimdi biraz yazdığım edebiyat özetlerini falan biliyorsunuz zaten. Onları biraz çalışacağım. Hani daha böyle ezber odaklı. Çünkü pazartesi quizim var edebiyattan. Ve hani Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecriyatı falan hepsinin yazar eserleri dahil. O yüzden biraz daha ezber odaklı gitmeye çalışıyorum. Şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar, mesela bu Servet-i Fünun. Bu yani benim yazdığım özet kısmı. Bir de asıl fasikül var. Yani ben buraya eserlerde falan az şey yazıyorum. Sadece çizdiklerimizi yazıyorum. Yani fasikülde daha da fazla tabii. Arkadaşlar bu arada benim akademik hayatımda bombastik değişmeler oluyor. Ama bu videoda söylemeyeceğim daha çünkü tam bir her şey netleşsin. Muhtemelen bir sonraki videoya kadar söylemiş olurum. Aman yani muhtemelen bir sonraki videoda söylüyor olurum. Bunun dışında çok heyecanlıyım yani. Çünkü hani kendi hayatıma bırakın direkt kanal içeriğimi falan bile değiştirmeme sebep olacak bir şey yani. Yani kanal içeriği değil de video içerikleri en azından. Formattan bahsetmiyorum yani. Eğer her şey hayalimdeki gibi olursa çok güzel olacak. O zaman da zaten sizlerle paylaşıyor olurum. Zaten tüm süreci illaki göreceksiniz yani. Aslında video sayımı da arttırmak istiyorum ben YouTube'da. Hani haftada 4 video, aman haftada 4 video aynen. Ayda 4 video değil de hani daha fazla atmak istiyorum ama aklıma hiç çekecek bir şey gelmiyor yani. Siz ne istersiniz bilmediğim için İzlenmeyecek bir şey de atmak istemiyorum yani. Ona zaman ve enerji harcamak istemiyorum açıkçası. Çünkü zaten yeterince yoğunum. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları lütfen bana aşağıda yazmayı unutmayın. Çünkü yani sizin istemediğiniz bir şeyi çekeceksem ne anlamı var yani. O yüzden isteklerinizi yazın ki ben de ona göre video çekeyim. Ay böyle iPad'den de ışık yansıyınca çok güzel oluyor. Neyse şimdi ben gideyim de biraz edebiyat çalışayım. Haydi görüşürüz.
Por ti es mi llanto, bebé, acompáñame y sáname, que sea como en los viejos tiempos. Me hice adicto a todo de ti y creo que está de más decir que me encantas, porque me ves con tu carita de santa, pero las tentaciones siempre
Evet arkadaşlar, edebiyat da bitti. Yani bitti değil zaten ezber çalıştım yani. Arkadaşlar ben tüm felsefe fasiküllerimi falan her şeyimi kaybettim. Yani nasıl oldu bilmiyorum. Ama hiçbir şekilde felsefe şeylerimi bulamıyorum yani. Bir önceki sınav haftasından beri felsefe fasikül kitabım yok yani. Şaka gibi. O yüzden full Deren'den alıyorum ve şu anda da fasikülüm olmadığı için ve saat sabahın 4'ü olduğu için Deren'den de isteyemiyorum. Normalde aslında felsefe çalışmak istiyorum yani şu anda. Çünkü yani çarşamba günü ilk gelecek olan sınav felsefe yani. Neden çalışmayayım? Bu arada şunu fark ettim. Yani psikoloji falan o kadar son gün halledilebilecek dersler ki. Yanlış da örnek olmuş olmak istemiyorum ama çok streslenmiştim ben psikolojide falan ne yapacağım diye. Çünkü çok alakamın olmadığı ders açıkçası. Ama vallahi çok güzel halloldu. Ben galiba felsefe videosu açacağım arkadaşlar ve ekranı ikiye bölüp bir yandan dinleyeceğim, bir yandan not alacağım. En azından bir fikrim oluşsun. Yarın da Deren'den fasikülleri aldık mı değmeyin keyfime. Ben şimdi açıyorum ve hemen not almaya başlıyorum.
me atrapan. Ser el dueño de tremenda muchacha. Ey. Quiero estar contigo, ven a mí.
Felsefe de bitti ve saatlerimizi de şöyle göstereyim. Bayağı hani kelimenin tam anlamıyla sabahladık, bir hava aydınlanmadı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok istiyorsanız bana aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.